Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu çiçeğin yapımını göstereceğim. Önce çim yapımına geçeceğim. İkinci videoda çiçeğin yapımını göstereceğim. Böyle. Şunu bir kenara alalım. İpim şöyle bir yeşil, numarası yok. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle orta boy bir örümcek çekiyorum. Şöyle. Tığıma 3 ip doluyorum. 1, 2, 3. göze batıyorum. İkişer ikişer çıkarıyorum. 4 zincir çekiyorum. Şu trabzana dolayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. hemen şunun içine değil yana batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, sıkılaştırıyorum. Yine bir orta boy örümcek. 3 ip doluyorum. 3. göze batıyorum. 2, 2, 2, 2. İkişer ikişer çıkarıyorum. 4 zincir. 3, 4, 5, 6. Hemen yana battım. Kapatıyorum. Bir zincir sıkılaştırıyorum açılmaması için. Bir orta boy örümcek. 3 ip doluyorum. 3. göze batıyorum. 2 zincir çekip bunu bırakacağım hanımlar. Beyaz tomurcuğunu göstereyim. Sonra çiçeği ekleyeceğim buraya. Ekleyişini de göstereceğim. Şöyle krem rengi bir ipim var. İnce bobinlerden.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir önce bir düğüm atıyorum. Şunların tepesini tomurcuk yapacağım. İçine giriyorum. Şöyle kapattık. 3 zincir. 2 ip doladım. 2 2 2 ip doladım. Aynı yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkarıyorum. Şöyle tek kalanları biriktiriyorum tığımda. Aynı yuvaya giriyorum. 2 2 3 tane oldu. 4 tane. Arzuya göre daha ince istiyorsanız 3 de yapabilirsiniz. 4 de yapabilirsiniz. Ben 4 tane yapıyorum. 2 2. Şöyle hanımlar, hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir, 4 de olabilir. Şöyle bakın hanımlar, şunu şuradan alıyorum. Daha güzel duruyor. Şöyle bitirdik. Keselim. Şunları şöyle arkaya getirip yakıyoruz. Şöyle bir tane pıtırcığımız oldu. Bir tane daha göstereyim. Sonra çiçek yapımına geçeceğim. Şöyle yuvaya giriyoruz. Şu ipimi de şöyle alıyorum, daha güzel duruyor. 3 zincir çekiyorum. 2 3. 2 ip doluyorum tığıma. Aynı yuvaya giriyorum. 2 2. Bir ilmeğim tığda. Onu kapatmıyorum. Aynı yuvaya girdik. 2. Şu olmadı, bir dakika. 2 2. 2 trabzanımız var. 2 tane daha yapacağım. 2 2.
Evet hanımlar, 4 tane oldu herhalde. 2, 4. Evet. Şimdi hepsini kapatıyorum. Sıkılaştırdım. Şöyle 3 zincir çekiyorum. 2, 3. Aşağı iniyorum. Şöyle şurasını bakın hanımlar, şöyle ip almadan kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle şunu da kapatalım. Şöyle ikisini alıyorum, iki ucunu arkaya yapıştırıyorum. Şöyle. Şöyle hanımlar. Üçüncüsünü de yapayım. Çiçek yapımına geçeceğim. Evet hanımlar, 3 tane pıtırcığımızı bitirdim. Dördüncüyü böyle bırakıyorum. Dördüncüye de çiçeği ekleyeceğim. Onun yapımını göstereceğim. Bir iki tane daha devam edeceğim. Böyle. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.